Merhaba arkadaşlar, ben Fantasy Gaming'ten Fisco ve diğer adımla Dusk Hunter. Bir önceki bölümde de söylediğim gibi sizlere şimdik biraz bir önceki bölümde zaten şimdi tam bir dakika mı ne oldu? Bir bölüm öncekinde de söylediğim gibi arkadaşlar hemen şeylere başlıyorum. Yani tuzak yapımına, bombalarla, TNT'lerle. Şimdi benim en sevdiğim, gizlenmesi de çok kolay olan bir tuzak yapacağım. Bunun için tek gereken bir triple chest, normal chest değil. Bunu yapabilmek için şu gördüğünüz gibi anahtarla, anahtar deniyor galiba buna. Anahtarla chest'i yan yana koyuyorsunuz istediğiniz şekilde ve size bundan elde ediyor. Şimdi yapımı çok basit arkadaşlar. Tabii bir tane de sadece grease block olması lazım. Şimdi kazdınız. 1, 2 kazdınız. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya TNT'mizi, buraya da, tamam yapımlardan uzakmışız. Buraya da o yani özel olan şeyi yapıyoruz. Kesinlikle modlu değil arkadaşlar. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Adam gelecek, bakacak. Kesinlikle bir pressure plate yok. Hiçbir şey yok. Bakın ne düğme ne bir şey. Baktı hiç kimse de yok uzaklarda. Haliyle ne yapacak? Adam, bir dakika. Adam bunu açacak. İçine bakacak değil mi? Arkadaşlarınızla oynarken. Yanlarında da bir şey yok. Altında da bir şey yok. Tamam. Gidecek. Hemen açıp bakacak. Baktı. Bir anda bir ses geldi. O neydi? Hemen kaçmaya çalışayım derken patlayacak. Zaten eğer siz onu uzaktan izliyorsanız her halükarda karşı ölmediyse onu her türlü öldürürsünüz arkadaşlar. Şimdi size ne göstereyim? TNT ile başka ne gösterilebilir? TNT. Şimdi bakın onu düşündüm. Değişik bir şey yapacağım. Şimdi şunları koyalım. Şunlar da ne yapılabilir? TNT ile ne yapılabilir? Tabii ki de bir tane dispenser mı bilmiyorum. Yok ama ona kolayca, benim düşündüğüm şeye kolayca fake atılabilir. Şimdi size, tabii bu bizim buzdolabımız. Bir önceki bölümü izlediyseniz.
Görmüşsünüzdür. Eğer görmediyseniz de izleyin arkadaşlar. <laughs> Videonun başından da hemen söyleyeyim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu da benim sıkıntıyla canım sıkıldı. Böyle bir şey yapmak istedim. Yapımında isterseniz göstereyim arkadaşlar. Bir kişinin evine gizlice şey yapın. Girin arkadaşlar veya üstüne çıkın. Şimdi bu tabii ki de saklayacaksınız. Yani burayı saklayacaksınız. Bir ev gibi bir şey yapacaksınız. Kendi evine ufak bir alttan da girilebilir. Üstten de çıkartabilirsiniz. Üstten görünür. Alttan girin gizli yerlere. Şimdi girin. Arkadaşınız anlamadığı zaman şimdi aynen şöyle olacak arkadaşlar. Bu bize enerji sağlıyor. Arkadaşınız sizin evinden bir şey çalmak için girdiğinde basacak. Eyvah diyecek, bir şey oldu diyecek ama aslında ne olacak? Kendi evi patlayacak arkadaşlar. Bu da arkadaşınıza kolay bir tuzak. Veya şey yapabilirsiniz. Şu triple chest var ya arkadaşlar. Bunu buraya koyun. Arkasında gizleyin şöyle. Arkasında şu şekilde gizleyin de fazla gizlenmez. Eğer karanlık olursa gizlenir ama. Karanlık olduğu zaman veya başka bir şekilde. Şöyle yapılabilir bakın. Bakayım, olmadı. Ha tamam. Az önceki şeydeki gibi yapacağız. Yapacağız. Tamam. Yine olmadı. Pardon. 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 Şunu şöyle yapacağız. Neden olmadı? Enerji sağlaması gerekiyordu da şöyle mi olacak? Olmadı, Allah Allah. Normal chest değil, triple chest. O zaman sadece TNT'lerde işe yarıyor arkadaşlar. O zaman siz az önceki yaptığım gibi şey yapın. Şunlardan yapın. Tabii bunu yapabilmeniz için arkadaşlar şey lazım size. String. Şunu kapatın. Şöyle. Şunu da kapat. İptal et. Al şunu. Şunu şuraya koy. Şu şöyle. Aynen şu şekilde olacak. Yo, şunu eskisini şuraya yapmışız. Şunu da şöyle yapalım. Tamam. Bu gelecek. Burada ip. Bu böyle. Bunu da buraya koyduğum zaman düzenek oluştu. Geçecek. Hayır derken bir de bir bakacak. Ne olmuş? Kendi evi patlamış. Bence gayet güzel bir şey. Sadece survival'da ve arkadaşınızla kapışırken tek bir şey olabilir. O da yani nasıl diyeyim?
Cümlem çok bozuk oldu bence arkadaşlar. Yani değişik bir fikir olacak. Bir sonrakinde belki havai fişek gösterebilirim. İnşallah small ball. Hayır. Olmadı. Bu değil. Yellow Diamond Head Free Ball. Ha, free ball. Ama griymiş ya. Neyse. Fark etmez. Uf. Golden Orange. Neyse, bunları arkadaşımla ben özel bölüm çekerim. Arkadaşımla zaten çekiyoruz. İlk bölümü çoktan yayınlandı. Ben daha hiçbir bölüm atmadım. 4 bölüm mü ne oldu? Bir tanesi daha yeni şimdiki atılıyor. Kaç dakikam olmuş? Hemen bakayım arkadaşlar. Kaç tekke? Kaç tekke, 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 tekke. 7 dakika olmuş. Hemen size bir şey yapayım arkadaşlar. Şunu göstereyim. Hop. Hop. Bir tane dropper. Bir tane de şunları bir atalım. Şundan. Şundan. Tamam. Şuna gerek yok. Çünkü ben hani uzatmak için yenileyici ne işe yarar? Yenilemek için. Yenilemek için de yani 3 tanesini kendi şey yapabilir yani 2 tane. Şimdi arkadaşlar bir lav alalım. Bir tane. Tamam. Ne alalım, ne alalım? Bu arada boğazım ağrıdı. Heh, tamam. Ne alınabilir? Şey nerede? Heh, buradaydı ya. Üf, kafam karıştı. Bu da buradaydı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar. Neden alamadım? Tabii alamadım. Tamam. Allah Allah. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar ilk önce değişmez devrenin sınırsızlığını sağlayabilmek adına bunları buraya koyuyoruz. Bu arkadaşlar sizin çok işinize yarayacak. Eğer devreyi sınırsız hale getirmek istiyorsanız bu kesinlikle bir yol. Başka yollar var ama bu en kolay yolu. Şimdi bunları getirin. Hop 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 yapmamıza gerek yok. Şöyle yapsak yeter. İki tane dropper koyun. İsterseniz yan yana koyun. Şöyle koyun. Üçlü de atar. Hiç fark etmez. Göstermek adına da şöyle yapayım. 3 tane de koyun. Bir tane de koyun. Hiç fark etmez. Ben böyle yapacağım çünkü onun yapacağı yeri bir şey kaplayacak. Lavlı yapacağım.
Bitti. Bu kadar. Lavı buraya koyuyoruz. Bakalım. Evet oldu. Buraya da ama bir dakika. Şeyi kontrol edebilmek için arkadaşlar şöyle yapmamız lazım. Durduruyor mu? Durdurmuyor tabii ki de. Çünkü şeye bağlı. Ha, bir saat ona gerek yok ki. Şöyle çek, çek, çek. Tamam. Şimdi buna bundan koyuyoruz. Buna da bundan koyuyoruz. İşte size savaşmak için gayet güzel bir yol. Ama neden olmadı? Tabii olmadı. Bakın. Şimdi atıyor. Neden olmadığını açıklayayım. Tam buna gelmesi lazım. Bu çoktan bitirdi bence. Evet. Aynen. Bu çok fazla atıyor. Bir de evet. Oklar da bitti. İşte böyle arkadaşlar. Tabii bunu yüksek yaparsanız çok daha etkili olur. Ama şu free ball'lar yani yere de yapın. Yerden yüksek de yapın. Mesela ben şöyle bir şey yaptım. Gayet de hoşuma gitti. Bu arada bu 4. bölüm olması lazım. Bakın. Gayet de güzel. Tabii 3 tane free ball atıyor da free ball'ları atabilmek için çok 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 uğraşmam lazım. Bakın. Nasıl? Bence serverda bile savaş yaptığınız zaman size 10 dakika verildiğinde yapılması gereken en mantıklı şey bence bu arkadaşlar. Size şimdi en kolay tuzağı da gösterebilirim. Bakalım kaç dakikam olmuş. Kaç dakika olmuş? 10 dakika. Şimdi hemen kapatayım. Şimdi söndürelim. Şimdi en kolay şey şu. Tuzak. En kolay tuzak. Şimdi 1, 2 kazın. Şuraya lavı koyun. Şuraya da şunu yapın. Tabi serverda genelde böyle şeyler yapıyorlar. Neden arkadaşlar? Çünkü bakın herhangi bir şekilde kurtuluş yolu yok. Koşsa bile hiçbir şey olmaz. Çok yavaşlatıyor. Yani elinde sonunda ölecek yani. Öleceğini anlayınca kazmaya çalışacak. Yalnız server kurduğunuz zaman hani hiçbir etrafa zarar verilemediği zaman bu tuzaklar gerçekten çok güzel tuzaklar. Ve arkadaşımın yaptığı tuzak da gayet güzel bir tuzak. Mesela size bir yol gösteriyor. Siz o yoldan giderken bakın şimdiden yanmaya başladı.
Bakın yanıyor. İşte bu kadar. Nine, nine, nine. Kapanı nine. Ben mıstık. Fıstık. Fıstık. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle yorum atmayı unutmayın. Ve abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye bye.